Buyurun Sayın Gök.
Bu e, önerinin ve talebinin milli iradeye aykırılık teşkil ettiğini ifade etti, saygısızlık ifade ettiğini e, söyledi. Yani ben e, bir parlamenter olarak bunu kabul etmem mümkün değildir. Sataşmadan dolayı söz istiyorum.
İki dakika size sataşmadan söz veriyorum Sayın Gök. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, önemli bir kanun tasarısını görüşüyoruz. Geçtiğimiz haftalar içerisinde de biz de gelen kanun tasarı ve tekliflerinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak son derece yapıcı bir üslupla ülkemizin çıkarlarına uygun gördüğümüz konularda iktidar partisinin getirmiş olduğu önerileri destekledik ve aslında çok daha uzun sürede çıkması muhtemel olan kanunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve diğer muhalefet partilerinin katkılarıyla bu meclisten çıktı. Şimdi biz bir kanun yapmak istiyoruz ama kanun yaparken muhalefetin görüşlerini dikkate almadan, uyarılarını dikkate almadan, onların acaba bunun arkasından neler gelir şeklindeki değerlendirmelerini göz önüne almadan çıkarttığımız kanunların başına her zaman yeni kanun yapmanız geldi Sayın Kubat. Örneğin iki yıl önce İnsan Hakları Kurumu kanunu çıkarttık. Ben buradan yine anlattım o kanunun son derece yanlış olduğunu. Şimdi Meclis İnsan Hakları Komisyonu'ndan yeni bir kanun çıktı. Değil mi? Bunu görüşeceğiz önümüzdeki günlerde. Ne söylediysek, yanlış söylediysek hepsinin yanlış olduğu ortaya çıktı. Ne demek milli egemenliğe saygısızlık, milli iradeye saygısızlık ya da kayıtsızlık? Yani teessüf ederim, gerçekten beni üzdünüz. Şimdi biz burada, burada doğru düzgün bir kanun yapalım diyoruz. Avrupa Birliği'ne girelim mi? Evet, girelim. Avrupa Birliği belli kıstasları saptamış. Belli kıstasları saptarken bazı görüşlerini değiştirmiş. E bu kesinleşmemiş. Şimdi biz fasılları görüşürken bunları önümüze getirecekler, önümüze koyacaklar. Bu çıkarttığımız kanun bir müddet sonra kadük olacak. Haydi tekrar meclis toplansın. A K P'nin iradesi yönünde çıkan kanun muhalefetin söylemlerine rağmen değişmediği için tekrar mesai harcayacağız. Bunu kabul etmiyoruz. Biz yapıcı uyarımızı yapıyoruz. Bu kanun geri çekilmelidir Sayın Bakan. Siz mi çekersiniz? Kim çekerse çeksin. Arkamızdan kovalayan mı var arkadaşlar? Bütçe görüşmelerinden sonra oturur bunu güzel bir şekilde değerlendirir. Ülkemizin menfaatlerine en uygun bir şekilde
Teşekkür ederiz Sayın Gök.